Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, derece isteyen iki bin yirmi iki tayfa çok fazla istekte bulunduğunuz için siz de arkadaşlar şimdi video çekebildim, kusura bakmayın. Ee, evimde tadilat olduğu için de gençler bu şekilde tabletimden yazarak anlatacağım. Çünkü e, tadilat var, hani çok fazla müsait ortam yok. E, arka planda kötü olmasını istemediğim için gençler bu şekilde sizlere video çekmek istedim. Bundan dolayı kusura bakmayın. Ama size çok güzel bilgiler vereceğim. Lütfen bunları uygulamaya şimdiden bence başlayın. Çünkü ne kadar çok önce başlarsanız seneye o kadar çok başarılı olursunuz dostlar. Şimdi gençler biliyorsunuz ki ülkemizde bir pandemi denen bir süreç var. Ve bu sürecin e, önümüzü ne gibi zorluklar getireceği, neler değiştireceği hiçbir şey kestiremiyoruz. Ama biz şu an önümüzdeki olan durumla alakalı e, planımızı, programımızı yapmamız gerekiyor. Eğer sizler gerçekten seneye ilk beş bin, ilk on bin gibi derece istiyorsanız arkadaşlarım muhakkak ama muhakkak gençler ben sizlere söyleyeyim, on birinci sınıfın bütün konularını çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bütün konuları çok iyi bilin arkadaşlarım. Aynı zamanda on birinci sınıf matematiğine ağırlık gösterin gençler. on birinci sınıf matematik soru bankası en az arkadaşlarım bakın en az diyorum. En az iki tane matematik soru bankası bitirin. Çünkü A Y T'nin temelini şu an oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Eğer on birinci sınıfın matematiğini çok iyi bitirip iki tane soru bankası bitirirseniz gençler seneye A Y T matematikte inanın koymanız gereken sadece limit, türev, integral kalacaktır. Dizileri falan çok kolay yaparsınız. Logaritma falan çok kolay yaparsınız. Sizi seneye sadece zorlayacak olan konu üç tane. Limit, türev, integraldir gençler. Bunlar da inanın hiç kendinizi kasmadan iki ay gibi bir sürede çok rahat bir şekilde koyarsınız ve başarılı olursunuz dostlarım. Yapacağınız da minimum arkadaşlar bak açık söylüyorum size. A Y T'den minimum yapacağız net otuz beş net olacaktır dostlar. Hocam on birinci sınıf matematiğini nasıl çalışalım, nasıl halledelim? Arkadaşlar bakın aslında size şu an vereceğim bütün bilgilerin hepsi genel. Bütün derslere bu şekilde çalışabilirsiniz. Öncelikle bakın gençler bak öncelikle şunu söylüyorum. Artık sizler sınav sürecinde olan öğrencilersiniz. Yani okulun sınavına falan çalışarak gibi düşünmeyin bunu. Sen şu an Ö S Y M'nin sınavına hazırlanıyorsun. Ö S Y M amca o konuyla alakalı ne sormuş? Önce bunu kestirmelisin. Nasıl yani hocam? Mesela şu an trigonometri görüyorsun değil mi dostum? Trigonometri. Açacaksın Ö S Y M'nin, Ö S Y M'nin tamam mı arkadaşlarım? Son on yıl. Ö S Y M'nin son on yıl çıkan soru tarzlarına bir bakıyorsun. Bak çok önemli burası dostlar. Çıkan soru tarzlarına. Yani ne demek istiyorum? Bu Ö S Y M denen amca ağırlık olarak neler soruyor? İnan arkadaşlarım bakın on tane soru tarzı varsa bunun inanın sekiz tanesi gelir. Her sene Yani yüzde on soru tarzını değiştiriyor. Yani senin de bir konudan arkadaşlar en fazla bir tane soru tarzını değiştirecektir. Yani sen kendine on tane soru tarzı belirliyorsan bunun inan sekiz tane soru tarzı sınavda kesin gelecektir. Hani onu örnek veriyorum aslında. Sınavda on tane soru çıkacağı için değil dostlar. Hani sadece hani anlayın yani kolay anlayın diye örnek veriyorum hani. on tane soru tarzı çıkarttın. İnan bunu sekiz tane soru tarzı seni sınavda zorlayacaktır. Geriye kalan soru tarzlarından sana çıkacaktır. Bunlara lütfen dikkat ediyorsunuz dostlarım. Ve bunu her derste yapıyorsunuz. Türkçe'de de bunu yapıyorsun, matematikte de bunu yapıyorsun, fizikte de, kimyada da, edebiyatta da her zaman bunu yapıyorsun. Yani demek istediğim şu, öncelik her zaman konuya başlamadan önce Ö S Y M ne soruyor, ne, nelerden soruyor, önce bunları bileceksiniz. Ondan sonra arkadaşlarım dersinize çalışacaksınız. Ve muhakkak arkadaşlar ve muhakkak şunu yapıyorsunuz. Önce konuyu iyice öğreniyorsunuz. Önce konuyu iyice öğreniyorsunuz. Ardından çözümlü soruları çözüyorsunuz. Ardından arkadaşlarım soru tarzı soruları. Yani bu uygulamayı lütfen kaçırmayın. Önce konuya hakim olacaksın. Sen bir konuyu bitirmeden lütfen ama lütfen soru çözmeye çalışma. Başarısız olursun. Özgüvenin gider. Önce konudan emin ol. Ben bu konunun inciğini, cinciğini, her şeyini biliyor muyum? Çünkü senin şu an zamanın var. Sen şu an tolere edeceğin zamanın var. Ondan dolayı arkadaşlarım hani detaylı çalışırsanız sizin için çok ama çok iyi olur. Ve akıllı çalışacaksınız. Aslında ben sizlere şu an akıllı ders çalışmayı öğretiyorum gençler. Hani işin biraz olsun çakallığını öğretiyorum hani. Evet konuyu çalışacaksın ama konuyu çalışırken de hani on tane soru tarzı çıkartmıştın ya. Bu adam neleri soruyordu? İşte onları belirleyeceksin. Onlara ağırlık vereceksin dostum. Bu kadar basit olay. Tamam mı gençler? Hani sen konu çalışırken bu çıkan soru tarzlarını ne yapman lazım? Çok iyi bilmen lazım. Çünkü niye? Zaten Ö S Y M amca bunlardan soru soruyor diyeceksin. Senin olayı çok fazla uzatmaman gerekiyor. Senin bunları çok iyi bilmen lazım ki diğer ekstradan öğreneceğin bilgileri üzerine koyman lazım. Çünkü niye? Ö S Y M amca daha önce bunlardan sınavda on tane soru sormuş, yirmi tane soru sormuş demen lazım. İnanın çok fazla değişiklik olmuyor dostlarım. Şimdi ve şuna dikkat ediyorsunuz arkadaşlarım. Muhakkak ama muhakkak arkadaşlarım her zaman öğrendiğiniz bir konuyu, tamam mı? Mesela sallıyorum on Aralık'ta çalıştın. Örnek veriyorum. Konu bitti. Kesinlikle kesinlikle bir on gün geçmeden arkadaşlar o on gün içerisinde muhakkak arkadaşlar mesela eğer biz bir hafta diyelim muhakkak o konuyla alakalı bir elli tane daha soru çözmen lazım. elli tane soru çözdün ya arkadaşlarım. Ondan sonraki yirmi gün içerisinde gençler bir elli soru daha çözmen lazım. Yani senin bir konuyu bir ayda en az üç kez tekrar etmen gerekiyor. En az üç kez o konuyla alakalı, çalıştığın konuyla alakalı üç kere soru çözmen lazım. Eğer bunları adam akıllı yaparsan, plan program yaparsan gerçekten başarılı olursun. Ben şu an plan program koçluğu yapıyorum. Öğrencilerimi takip ediyorum. Öğrencilere fonksiyon veriyorum. on gün sonra ikinci haftaki programda tekrardan soru çöz diyorum. Üçüncü hafta boz geçiyorum. Dördüncü haftamızdaki programda ne yapıyorum? Fonksiyondan diyorum. altmış tane soru çöz diyorum. Öğrenci bu konuyla alakalı üç kez karşılaşıyor bir ayda. Sen rakibinle bir kere mi karşılaşmak istersin, üç kere mi karşılaşmak istersin dostlar? Hani bu olay tamamen bununla alakalı bir şey. Ne kadar çok konuyla karşılaşırsanız o kadar çok başarılı olursunuz gençler. Bunlar size vereceğim benim en önemli tüyolar olacaktır. Bunların yanında sen kendin de ilaveten soru çözebilirsin. Deneme çözmekten korkmayın. Hocam ben şu an konuları bitirmedim, deneme çözemiyorum. Evet biliyorum deneme çözemiyorsun. Sen zaten denemede kendin çalıştığın yerlerden sorumlusun. Çalıştığın yerlerden. Sen çalıştığın konulardan çıkan on tane sorunun sekiz tanesini yapıyorsan sıkıntı yok. Ama sen çalıştığın yerden on tane soru çıkmış, dört tane yaptın, o zaman sıkıntı var. Sen geriye kalan otuz tane çalışmanın konudan beş tane yaptıysan bu başarıdır. otuz tane sorudan on tane yaptıysan başarıdır. otuz tane sorudan sıfır tane yaptın önemli değil. Çünkü sen ne yaptın, bu otuz tane soruyu daha önce hiç çalışmadın. E çalışmadığın şeyde nasıl sorumlu olacaksın? Neden moralini bozuyorsun? Sen daha onları bilmiyorsun. Nelerin çıkacağını, nelerin çıkmayacağını bilmiyorsun. Çünkü niye çalışmadın? Sen çıkan on tane sorudan sorumlusun. Sen ilk birinci ay denemende birinci ay on tane yaparsın. İkinci ay yirmi tane yaparsın diyelim hadi. Üçüncü ay yirmi beş tane yaparsın. Dördüncü ay otuz tane yaparsın. Beşinci ay ne yaparsın? kırk tane sorudan sorumlu olmuş olursun. Bunları böyle kademe kademe düşüneceksiniz dostlar. Yaptığınız şu hata çok yanlış. Eylül'de denemeye giriyorsunuz. Hocam ben kırk soruda on tane yaptım. Ya kırk soruda on tane yaptığında sen daha Eylül'deki konuları gördün. Neden acele ediyorsun? Öyle değil mi dostlar? Biraz mantıklı düşünmemiz lazım. Sistemli olmamız lazım. Sen gördüğün konulardan sorumlusun. Görmediğin konudan sana soru çıkıyorsa sen onu es geçeceksin. Sen gördüklerin içerisinde yüzde kaçını yapıyorsun? Buna bakacaksın. Gördüklerin içerisinde yüzde doksanını yapıyorsan, yani çalıştığın konular arasından yüzde doksanını yapıyorsan inan başarılısın demektir. Sınavda yüz yirmi tane sorunun kırk tanesini işaretle. Ama sen bu kırk taneden otuz altı tane yapıyorsan gerçekten başarı vardır. Geriye kalan seksen tane inan dostum beni ilgilendirmiyor. Gerçekten ilgilendirmiyor. Sen çünkü daha şu ana kadar kırk tane soru kısmı gördün. Ve şunu da size söyleyeyim gençler. Yeri gelmişken unutmayayım. Önemli bir bilgi vereyim sizlere. Lütfen ama lütfen paragraf çalışın. Türkçeden bol bol kitap okuyun. Şu an çok fazla zamanınız var ve inanın gençler bunu yaparsınız. Yerinizde olsam sürekli sürekli ama sürekli aklıma geldikçe paragraftan soru çözerim. Türkçeden soru çözerim arkadaşlarım ve inanın kitap okurum. Gerçekten bunun çok faydasını görürsünüz.
Yani analiz edin. Türkçe netleri artık düşmeye başladı. Çünkü adamlar sınavda Türkçeyi çok zorluyor. İnanın matematikten bile çok daha zorluyor. Çünkü zamanla yarışıyorsunuz. Türkçeden iki üç tane soru üst üste yapamayınca paragraftan beyine zaten çöküyorsunuz. Allah diyorsun üç tane soru yapamadım paragraftan diye moralin bozuluyor ve bu da senin sınav sürecini etkiliyor. Bundan kaynaklı olarak dostlarım olabildiğince Türkçeden bol bol soru çözün. Benden sizlere demesi. Haydi bakalım, size de bu şekilde kırmamış olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.